İsmim Murat Nergiz, yirmi beş yaşındayım. Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı Ses Eğitimi bölümü lisans mezunuyum. Ana sazım ise tambur. Yüksek lisansımı yine Ege Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Türk Müziği alanında yaptım. Ve şu anda doktora programındayım. Aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda tambur sanatçısı olarak görev almaktayım. Tambur sazı, mızraplı tambur sazı üç ana kısımdan oluşmaktadır. Tekne, kapak ve sap. Gördüğünüz üzere tambur sazında herhangi bir delik ya da bir can direği yok. Burada rezonansı sağlayan kapaktır. Tambur sazının kapağı o kadar incedir ki bu ağaç içerisindeki kılcal boşluklardan ses çıkışı oluyor. Şöyle dokunduğum üzere çok ince kağıt gibi bir yapısı var. Teknelerde genelde maun ya da ceviz ağacı türevleri çok fazla kullanılıyor. Ama günümüzde de birçok farklı ağaç türünden yine tekne yapılıyor. Sap kısmında genelde sert bir ağaç olmasından dolayı sedir ağacı kullanılır. Burada gördüğünüz şeffaflar ise misina deniyor bunlara. Misina ile perde düzeni bağlanıyor. Üstünde genelde yedi teli var mızraplı tamburun. Bazen nadir de olsa sekiz telli olanı da mevcut. Geçmişten günümüze çok fazla değişikliğe uğramıyor. Çok ilkel sazlardan biridir tambur. Yanılmıyorsam bin sekiz yüzlü zamanlarda tamburun ortasında bir delik açıp bir de öyle de denemişler. Fakat en uygun olanı bunu görmüşler. Tambur aslında çok eski zamanlara kadar uzanan bir tarihi var. Milattan önce iki binlerde Sümerliler tarafından bulunduğu ve onların çaldığı bir enstrüman olarak kaynaklarda geçiyor. Kaynaklarda gördüğümüz kadarıyla genelde bu formlarda, yani ufak tefek farklılıklar elbet olmuştur ama asıl yapı hiç bozulmamış. Perde düzeni belki sistemlerinden kaynaklı dönüşüme uğramış olabilir. Fakat bu sistem korunmuş, öyle devam etmiş.
Tambur enstrümanı e, çoğunlukla e, Türk tasavvuf müziğinde kullanılmıştır. Aynı zamanda Türk müziği konserlerinde de, dinletilerinde de aktif rol almıştır. Mevlevi hanelerde, Mevlevi ayinlerinde olmazsa olmaz bir enstrümandır tambur. Başat enstrüman diyebiliriz. Çok sıklıkla kullanılır. Türk müziği, Türk sanat müziği kısmında ise bazen bazı alanlarda çekinerek kullanmamış olabiliyorlar. Çünkü birçok saza göre sazın, tamburun sesi birazcık daha volümsüz. O yüzden volüm konusunda sıkıntı yaşadıkları için bazen başvurmayabiliyorlar. Kayıtlardan da dinlediğimiz kadarıyla Tambur Cemil Bey, tambur sazının atası olarak kabul edilir. Tambur Cemil Bey, Refik Fersan, Necdet Yaşar, İzzettin Ökte, Ercüment Batınay gibi önemli icracılar e, tambur sazının daha fazla sevilmesi ve kullanılması için öncülük etmiş icracılardır. Öyle bir eser bildiğim kadarıyla yok. E, genelde işte besteciler ya hanende dediğimiz yani solist olan icracılar ya da sazende dediğimiz saz çalan icracıların genelde eserleri oluyor. O yüzden sizin dediğiniz aslında Batı müziğinde çok yaygındır. Konçerto, enstrüman konçertosu olur. Tambur adına böyle bir çalışma yok. Tambur Cemil Bey'in bir eserini birçok alanda duyabiliyoruz.